Bu görmüş olduğunuz hastane serumu değil. Gelin hep beraber ne olduğunu görelim. Bu iPhone 8 arka camı çok aşırı bir şekilde tozlanmış ve görüntüyü hiçbir şekilde dışarıya vermiyor. Normal şartlarda bu tür bir telefonun içerisine bu kadar fazla toz kaçması imkansız diyebiliriz. Gördük ki telefon daha önce tamir görmüş ve sıvı bandı takılmamış. Kasa neredeyse çoğu civarından açık bir vaziyette bulunuyor. Bu tozlar toprak mı yoksa tütün mü bilmiyorum. Sizler yoruma bunu yazabilirsiniz. Şimdi biz en hassas bir şekilde titizlikle kamera temizliğini ve cihazın içine kaçan bütün tozlarını temizliyoruz. Önceliğimiz sizin işleri değil, bütün işleri en iyi ve temiz bir şekilde yapmamız. Sıvı bandını yapıştıracağımız ekran çıtalarının bulduğu bölümü temizledik. Yoksa sıvı bandı kesinlikle yapışmaz ve tekrardan içeriye toz girebilir. Sıvı bandı işlemini de yaptıktan sonra şimdi özel silikon yapıştırıcılarla kameranın hem cam bölümünü hem de kamerada bulunan bölümleri temizliyoruz. Evde sakızla veya herhangi başka bir yapıştırıcıyla bunu denemeyin. Aksi halde kameranız tamamen kullanılmaz hale gelebilir. Dikkatli bir şekilde bunu işlemi yaptıktan sonra şimdi kamerayı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi her şey pırıl pırıl ve çok güzel. Bu telefonun da en iyi şekilde tamirini gerçekleştirdik. Bu işi dikkatli ve titiz bir şekilde yaptığımızı gördünüz. Sizler de en iyi tamir deneyimi için ERYAP GSM'i tercih edebilirsiniz. Hoşçakalın.